Çocuk TV, Aslan ve Gergedan'ın Masalı. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Aslan ve Gergedan'ın masalını dinleyelim mi? Gergedancık, bakıyorum geçmişsin yatağına. Hadi o zaman masalımızı dinleyelim. Aslan ile Gergedan masalı. Sıcak bir yaz günü aslan ormanda dolaşıyormuş. Hava o kadar sıcak mı ki aslan bunalmış, çok da susamış. Serinleyip soluklanmak üzere bir pınarın kıyısına gelmiş. Burada hem dinlenirim hem de buz gibi sudan içerek kendime gelir, ferahladım demiş. Tam eğilip su içecekken bir gergedan çıka gelmiş, gergedan da aynı aslan gibi bunalmış ve serinlemek istemiş. Üstelik çok da susamış. Aslan onun yaklaştığını görünce kızarak kükremiş, suyun başından hemen çekil demiş. Gergedan aslanın kükremesini aldırmamış, üstelik de karşı çıkmış. Neden çekilecekmişim? Üstelik sen beni buradan kovamazsın. Ben senden daha önce geldim. Asıl sen çekilmelisin. Önce ben suyumu içeyim. Sonra sen içersin demiş. Gergedan'ın böyle konuşmasına aslan çok öfkelenmiş, bağırıp çağırmış ama gergedan ona hiç yanıt vermemiş ve aldırmamış. Bunun üzerine iki vahşi hayvan arasında önce kimin içeceği konusunda tartışma başlamış. Bir süre sonra bu tartışma itişip kalkışmaya dönüşmüş. Birbirinden güçlü olan bu hayvanlar öfke ile birbirlerine saldırmaya başlamışlar. Acımasızca bir savaş başlamış, aralarında birbirleriyle kıyasıya kavga eden bu hayvanlar kısa bir süre yorulmuşlar ve dinlenmek için kavgaya ara vermişler. Nefesleri kesilerek çayıra uzanmışlar, biraz soluklanmışlar. Daha sonra çevrelerine bakmışlar, gördüklerine inanamamışlar. Pınarın etrafındaki dalların üzerine akbabalar ve kargalar konmuş. Böylece kendilerine bakıyorlarmış. Hepsi de ağızları sulanarak dövüşün sonunu bekliyormuş. Bir yandan da kendi aralarında konuşuyorlarmış. Aslanla gergedan bir an önce birbirlerini öldürseler de biz de leşlerini konsak, kendimize nefis bir ziyafet çeksek. Akbabaların ve kargaların konuşmalarını duyan aslan ve gergedan, korku içinde duydukları sözler akıllarını başlarına getirmiş. Gergedan aslana, aman arkadaşım, biz neyin kavgasını yapıyoruz? Neden dövüşüyoruz? Sonunda zararlı çıkan biz olacağız. Dövüşü bırakalım, yine eskisi gibi dost olalım demiş. Ona hak veren aslan bu sözleri onaylamış. Haklısın kardeşim, baksana akbabalar ve kargalar bizim birbirimizi yaralamamızı bekliyor. Onlara yem olacağımıza birbirimizle sıkışıp dost olalım. Eskiden olduğu gibi kardeşlik ve barış içinde yaşayalım demiş. Aslanla gergedan el sıkışmışlar, dost olmuşlar. Birbirleriyle itişip kalkışmadan sularını içmişler. Sonra gülüp eğlenerek oradan uzaklaşmışlar. İki hayvanın arasındaki kavganın sonucunu bekleyen akbabalar ve kargalar onları şaşırarak izlemişler. İki hayvan arasında uzlaşma sağlanınca onların nefis ziyafetleri de suya düşmüş.
Aha, bizim gergedancık da uyumuş bile. Hadi çocuklar, gökten üç elma düştü. Biri sizin, biri bizim, biri de uyuyan gergedancığın. Çocuklar, herkese gözel, iyi rüyalar.
Yanımda pul yoxdur. Qalsın gələn dəfəyə.